3 Ekim 2022 tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Zafer Partisi Kongresi'nden notlar. Dün Ankara'da uzun bir yolculuğun ilk durağı, büyük bir tarihi ana şahit olduk. Türk devletlerinin kuruluşuyla ilgili tarihimizin efsanevi hikayeleri vardır. Mesela devlet, ordu, yenildiği ya da dağıldığı zaman köylüler seymen düzermiş. Seymen düzmek, köylüler çocuklarını yeni devlete ordu asker olsun diye gönderirmiş ki Cihan Harbi'nde Osmanlı'nın yenilmesinden sonra Ankara'nın seymenlerinin Dikmen Tepesi'nde Mustafa Kemal'i karşılaması gibi. An itibariyle dünyadaki en büyük siyasi gelişme, Avrupa kıtasında çok büyük siyasi türbülanslar yaşanıyor ve Avrupa'nın göbeğinde antikapitalist, anti-göçmen partiler çok kısa sürede ikinci ya da birinci parti konumuna yükseliyor. Türkiye'de de antikapitalist, anti-göçmen Zafer Partisi'nin kurulu iktidar ve muhalif düzeni altüst eden çıkışlarına şahit olduk. 4000 kişilik kongre salonu tıka basa doluydu. Neden daha büyük salon tutmadınız dedim. Paramız yoktu. Bu yüzden sadece 6000 kişiye davet çıkarttık ve 2000 kişi de dışarıda kaldı. Büyük bir heyecana sebep olan Zafer Partisi Kongresi'nin iktidar yahut muhalif tek bir medya kuruluşunda tek satırlık dahi haber olmayışı hem iktidar hem muhalefetin ne kadar büyük bir paniğe kapıldıklarını gösteriyor. Korkunun büyüklüğüne bakar mısınız? Zafer Partisi Kongresi tek satırlık yer bulmadı. Yani koskoca medya, koskoca partiler, sözcüler kendi inşa ettikleri mezarlıktan şimdi ıslık çalarak geçiyorlar. Tam 4 saat kongre salonu içinde ve salonunda Anadolu'dan gelmiş yüzlerce insanla fotoğraf çektirdim ve kısa kısa sohbetler yaptım. Çok büyük bir müjdem var. Siyasi hayatımızda yepyeni bir tarih başlıyor. Abdülhamit'i deviren İttihatçılar ve başta Ziya Gökalp ve arkadaşları, meşrutiyetle gelinen yere Yeni Hayat adını verip aynı adla dergiler çıkartıp yazılar yazdılar. Duyduk duymadık demeyin. Ankara'da kılsız, çersiz, çöpsüz, tavizsiz, ödünsüz, yepyeni bir yeni hayat başladı. 1970'lerden bugüne Ankara'daki sağ sol bütün partilerin kongrelerini, kalabalıklarını, heyecanlarını izlemiş bir kardeşiniz olarak burada tarihe birkaç satır bırakacağım. CHP, PKK ve FETÖ ve Seyit Rıza vesaire helalleşmesiyle köklerini inkar edip Cumhuriyet'ten resmen koptuğunu defalarca deklare etti. Bugünlerde Ekonomi Bakanı Nebati'nin tipine ve diline ve gündeme hiç uygun düşmeyen ağır entel, epistemolojik kopuş cümlesiyle herkes dalgasını geçiyor. Ancak bu epistemolojik kopuş ifadesini bulan bir yer var. Dün milli irade yerini buldu ve CHP'nin kendi tarihiyle epistemolojik kopuşu da nihayet tamamlanmış oldu. Çünkü artık müdafaa-i hukukun ve milli hakimiyetin yepyeni bir adresi var. Zafer Partisi'nin şehirli ve hepsi iyi okullarda okumuş bir kalabalığı vardı. Onlarca kadın doktorla tanıştım. Onlarca yeni mezun mimar gençle tanıştım.
İnsan kendini pırıl pırıl, kültürlü, tertemiz, sorumlu, ışıldayan, vatansever bir kitlenin içinde bulunca bizde çoktan bitmiş ama nazikâne devam eden sosyal ve siyasal dünyamızda derin bir epistemolojik kopuş yaşadık. İlk dikkatimi çeken istisnasız hepsinin çok hijyenik şehirli oluşları. Bu yepyeni şehirli milliyetçilik, vatanseverlik üzerine çok yazılar yazacağım. İkinci dikkatimi çeken, çok temiz giyimli bu kitle, salonu, sokağı, kapıyı ve tuvaletleri hiçbir ikaz olmadan tertemiz tuttu ve tek bir çöp bırakmadı. Ve asıl dikkatimi çeken, kalabalığın çok ama çok azı sigara içmek için kapıya çıkıyordu. Ve salon kapısındaki izdihama rağmen itiş kakış, bağırma çağırma hiç olmadı. Aşırı ölçülü ve saygın bir kalabalıkla karşılaştık. Bir ara bir tuhaflık da oldu. Salondan "Ümit Başkan burada, Escobar nerede" sloganı atıldı diye mi anlamadık, bir anda salonun emniyetiyle sorumlu polisler salonu ve kongre alanını terk etti. Küçük güzellikler de yaşandı. Konuşmaları laf atarak kesen bir meczup kardeşimize hiçbir şekilde müdahale edilmedi ve salondan çıkartılmadı. Genel Başkan'ın konuşmasının en heyecanlı bölümlerine dahi maydanoz olan bu arkadaştan kimse rahatsız olmadı, kızmadı, bağırmadı. Salon, kongre açılışında coşkulu marşlarını söyleyip, birkaç slogan atıp, Ümit Özdağ'ın konuşmasını yer yer alkışlarla kesip dinlediler. Ümit Özdağ'ın konuşması ve kitlesiyle ilişkisi üzerine de şunlara şahit oldum. 2 gün önce bir saat kadar Ümit Özdağ'ın ziyaretindeydim. Kadınlar ve gençlerden gündemle ilgili çarpıcı notlar, raporlar, anekdotlar geliyor ve Ümit Özdağ uzun uzun not alıyordu. Ki Ümit Özdağ konuşurken gençlerden ve kadınlardan gelen bu uzun uzun ayrıntılı notlarla konuşmasını süslediğini fark ettim. Bir ara Ümit Özdağ, etrafınız size Ümit Başkan ya da Ümit Hoca diye hitap ediyor dedim. Ümit Özdağ, ben bana Ümit abi diye hitap edilmesini istiyorum dedi. Trabzon, Samsun, Elazığ, Hatay, Muratpaşa, Bursa, İzmir, İstanbul, Konya, hangi görüşmemi anlatayım? Ancak önceden karar kılmışlar gibi, hepsi anlaşmış gibi birbirlerinin aynısı çok yakın cümleler kurdular. İttihat Terakki yenilince yerini Müdafaa-i Hukuk'a bıraktı ve Müdafaa-i Hukuk, Cumhuriyeti ve CHP'yi kurdu. Ancak bugün CHP, Kuvayi Milliye'yi kovdu ve CHP, Hürriyet ve İtilafçıların, Damat Feritçilerin eline geçti. Sohbetin devamında Zafer Partisi sizin için neyi ifade ediyor diye sorduğunuzda, Türk milleti en zor dönemlerinde her zaman milli bir refleks, bir irade çıkartmıştır dediler. Ve hani olmaz ya, burada da bir hayal kırıklığı yaşarsanız dedim. Anlaşmış gibi hepsi, biz burada milli irade ve milli refleksin çok kısa sürede organize olup kurumsallaştığına bir daha şahit olduk. Asıl olan milli iradedir. Kalabalıktan biri Zafer Partisi'ne Yörük ve Türkmen köylerde oluşan yoğun ilgiyi anekdotlarla anlatıyor. Bir diğeri daha önce CHP ve başka partilere oy veren aile ve çevresindekilerin nasıl büyük hayal kırıklığına uğrayıp dönüştüğünü amcası, dayısı, oğlu, komşusu örnekleriyle veriyor.
Şaşırdığım bir noktada kitlede altılı masa ve İslamcı iktidara ve CHP ve MHP'ye karşı küfürlü tek laf duymadım ve hınç ve öfkeye hiç şahit olmadım. Aksine evet, taşa taşa, coşa coşa gelen fırtına kurumuş dereleri taşırmış ve ama kitlede artık yolunu bulmuş, kararını vermiş insanların kendine güveni ve rahatlığını gördüm. Gelmekte olan sel artık nereden akacağını, nereye akacağını çok iyi biliyor. Yani taşkın ve çok hararetli ve sinirleri yıpratılmış bir kitle beklerken, duygu yoğunluğundan daha çok külün altında ateş gibi sabırlı ve bilgili ve çok kontrollü insanlar gördüm. Şakaklarından kan fışkırıncaya kadar slogan atan, delilenip bağıran insanlar değil, külün altından pırıl pırıl parlayan ateşi gördüm. Yani bu salonu damgalamayı ve kriminalize etmeyi bekleyenler, kışkırtılmaya hazır, kontrolsüz bir gerginlik bekleyenler, nasılsa pek yakında herkes görüp şahit olacak, avuçlarını yalayacak. Salonu dolduranlar hangi şehirden, daha önce hangi partiden geliyor olsalar da ortak noktaları milli irade, milli meclis, bağımsızlık, vatanseverlik, cumhuriyet, Türklük vesaire gibi çok temel kavramlar. Millet, vatan, milli direniş vesaire gibi bu çok temel milli kavramlarla konuşan ve yaşayan herkesi dava arkadaşları görüp çok büyük heyecan duyuyorlar. İstisnasız hepsi uluslararası şirketler, tarikatlar, medreseler ve İslamcı iktidar ve PKK ve FETÖ ile iç içe muhalefetin varlığıyla ve ekranlarla milli benliğimizi tamamen kaybettiğimizi söylüyorlar. Ve sımsıcak ve çok kararlı milli heyecanlarıyla Zafer Partisi'nin tavizsiz, ödünsüz, radikal bir milli irade gösterip, milli bir cephe kurma cesaretine hayranlık duyup artık ortaya çıkma zamanı çoktan geldi diyorlar. On yıllarca çok arayıp da bulamadığım bu kararlı vatansever insan selinin ortasında bir anda kendimi bulunca ben de gevşedim, kendime geldim. Zaman zaman nutuk çeker gibi küçük espriler de yaptım. Amerikan altın şirketlerine karşı dahi dava açacak bir milli avukat bulamıyoruz. Narko siyasete soruşturacak milli bir savcı bulamıyoruz. Faroe Adalarına karşı bir milli bir futbolcu dahi bulamıyoruz. En son gördünüz, Tanju Özcan'ı dahi kovdular. Bir tane milliciye dahi tahammül edemediler. Kılıçdaroğlu'nu Anayasa Mahkemesi'ne değil, Futbol Federasyonu'na şikayet edeceğim. Çünkü 3 tane yerli futbolcu oynatma kuralına dahi uymuyor. Hepsi yabancı, sahaya FETÖ'yü, PKK'yı, Seyit Rıza'yı sürüyor. Ancak milli olan sadece tribünler. Onlar da FETÖ'cü PKK'lı takım kazansın diye Uğur Dündarlar eşliğinde İzmir marşları söylüyorlar. Kongreye devam ederken partili üyeler oylarını kullanmak için düzen içinde saygıyla sandık başlarında kuyruk oldular. Epeyce yanlarında kaldım. Uzun uzun memleketi konuştuk. Hiçbirinin ağzında parti içi entrika, dedikodu, tezgah, dümen yoktu. Sandık başında hem kulaktan kulağa partiyi PKK'nın ele geçirdiğini konuşup ama zavallıca ve çaresizce tıpış tıpış oy veren CHP'liler yoktu. Ve kulaktan kulağa Tuncay Özkanlar, belediyeler, yapı kredi kredileri, Levent Göktaş ve Enver Altay'la bağlantılı danışmanları çekiştirip ve ama kendi iradeleri olmadan zoraki oylarını yine de sezgin tanrı kullarına atan CHP'li delegelere hiç benzemiyorlardı.
Türk milletinin çaresiz kaldığına asla inanmıyorlardı. Çaresizlik ve ümitsizlikten yılgın, yeis konuşanları hiç sevmiyorlardı. Umudumuz boşa değilmiş. Bir daha yine en çaresiz, çıkışsız, büyük yenilgiler ve yolsuzluklar ve felaketler yaşadığımız bir anda Türk milletinin vatansever çocukları bir kez daha toprağa yarıp yerden çıktılar. Bulutları delip gökten indiler. Salonda boğulmaya, susturulmaya, yok olmaya, imha edilmeye ve milletinin ve kendilerinin yok edilmesine asla sessiz kalmayacak çok büyük bir ideal gördüm. Hiçbirinin aklı, fikri dağınık değildi. Denizler ortasında gemiciler gelmekte olan rüzgarları, fırtınaları anlayabilmek için bulutların şekline ve yönüne bakar. Fırtınalar ortasında bir denizci gibi dünkü Zafer Partisi kongresine baktım. Yorgun, umutsuz ve kararsız ve aksi tek bir insan görmedim. Gelmekte olan fırtınanın tarihine, Türk milletinin varlığına ve iradesine bir kez daha şahit oldum. Bugüne değin aldatılmış, satılmış, ihanete uğramış, çürümüş, hurdaya kaldırılmış bütün eski siyasetlerin, paslanmaya yüz tutmuş benlikleri, yeniden toplanıp tek bir potada ve çok yüksek memleket sevgisi ateşiyle yeniden eritildiğine şahit oldum. Demir tavında da ölüyor. Artık korkum yok. Türk milletine hiçbir güç, uluslararası şirketlerini, mandacılığını, medreselerini, FETÖ'yü, PKK'yı, tarikatları, sarayı, halifeyi daim kılamaz, dayatamaz. Ve kitleyi bu salonda tek yürek bir arada tutan Ümit Özdağ'ın konuşmasını bitirdiği slogan: Yaşasın Cumhuriyet! Lütfen bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.